Gereğini yapıyorsunuz. Ee, bakliyat var. Bu günler geçecek. Güzel günlerde tekrar buluşacağız. Bu günlerde işini kaybeden bir sürü insanımız var. İş yerini kapatan bir sürü insanımız var. Yerel yönetimler olarak bizler, işte merkezi hükümet gerekli tedbirleri almak zorunda. Biz de Yenişehir Belediyesi olarak vatandaşlarımızdan gelen katkıları burada toparlıyoruz. Bizim oluşturduğumuz katkıları toparlayıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Burada kuru gıda maddeleri bugün işleniyor. Önümüzdeki günlerde Perşembe, Cuma günü de arkadaşlarımız kahvaltılık üzerinde bir çalışma yapacaklar. Yumurta, peynir, zeytin, helva gibi bir soğan, patates gibi bir koli çalışmamız da ayrıca olacak. Yenişehir kartı vatandaşlarımıza sunacağız. Onlar belirlenen yerel esnaftan alışveriş yapacaklar ve bu yerel esnaftan alışveriş yaparken yüzde dört indirimi de başlangıçta almış olacaklar. Dolayısıyla bu Yenişehir karta biz belediye olarak bütçemizin belli bir bölümünü e, nakit olarak yükleyeceğiz. Biliyoruz ki yaşam sadece kuru gıda, ekmekten ibaret değil. Bir sürü ihtiyaç var ve bu bir sürü ihtiyacın çözümüne yönelik de vatandaşın e, bu karttan son derece fazla yararlanacağını düşünüyoruz. Ve imkanlarımız ölçeğinde de bu kartı halkımıza dört bin tane, dört bin kart olarak dağıtacağız ve buna belli miktarda nakit yüklemesi de gerçekleştireceğiz. Yenişehir'e evinde kal diyorum. Virüsü taşımamamız ve daha çok insana bulaştırmamamız için bu kullandığımız maske ve eldivenleri sokak ortasına kesinlikle atmayacağız ve mümkün mertebe e, özel olarak yapılmış o çöp kutularına atmamız gerekiyor. E, bu bunlar için özel e, çöp e, yani kutuları oluşturduk ve o kutuları vatandaşımızın kullanmasını özellikle istirham ediyorum. Çünkü bunlar tıbbi atık statüsündedir. Böyle bir hatırlatmayı da yapıyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Ee, güzel günlerde buluşmak üzere diyorum.
Yenişehir'imiz İyi günler. Tabii talebinizi oluşturalım. T C kimlik numaranızı rica edeyim. Gıda yardımı talep ediyorsunuz. Ben talebinizi oluşturuyorum efendim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Amcacım buyur.
Çok teşekkür ettim.